Merhaba sevgili dostlarım, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Sizlere videonun başlığında da gördüğünüz gibi waves ve kava, bu kripto para biriminin, yani şu an Luna'nın başına geldi. Luna nasıl doksan dolardan yüz dolardan sıfır nokta sıfır iki dolara düştü. Aynı senaryoyu waves ve kava için yapılacağıyla ilgili çok büyük dedikodular ortalıkta dolanıyor. Ben sizlere bu videoda waves ve kava tokenini, yani bu iki kripto para birimine sahipsen dikkat et diye söylüyorum. Çünkü aynı senaryonun, yani Luna'nın başına gelen aynı senaryoyu waves ve Kava'ya uygulanacağıyla ilgili çok fazla dedikodular piyasada kol gezmeye başladı. Bakın, sadece dedikodudan ibaret diyorum. Söylentiler var diyorum. Hani olacak demiyorum. Ne derim videonun başına? Eğer sen de waves ve kava tokenine sahipsen, yani bu haberleri iyice bir araştır, bir öğren. Gerçekliği payı var mı yok mu? Benim elimde kava yok, waves de yok. Ben sadece bu kripto para birimini elinde tutan arkadaşlara bu önemli bilgileri vermek istedim. Tabii ki de bunlar söylentiden ibaret. Ne kadarı gerçek, ne kadarı doğru bilemiyorum. Onu siz araştırıp öğrenin. Evet sevgili dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videonun faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.